Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav. Ben şu an masamda Huawei Mate X7 var ve bu telefonun detaylı olarak incelemesini yapacağım. Geçtiğimiz günlerde bu telefonla ilgili neler merak ediyorsunuz diye size soru sormuştum. Açıkçası sizlerden gelen soruların karşılığında da bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi Huawei'ye baktığımız zaman Huawei aslında katlanabilir telefon pazarında ilk telefon üreten markalardan bir tanesi, markaların başında geliyor. Fakat hatırlayacaksınız ilk telefonlar dışarı doğru katlanabilir telefonlardı. İlk, yani son arkadaşlar, ilk demeyeyim ama son dışa doğru katlanabilir telefon sanıyorum Mate XS2 idi ki muhteşem bir telefondu. Yani çok severek kullandığım bir telefondu. Şu anda olsa gerçekten de kullanmaya devam ederim ama dışa katlanabilir telefonların yani handikapları şuydu. Telefonu dışa doğru katlayıp masaya koyduğunuz zaman o iç ekranın çizilme ya da iç ekrana bazı deformasyonlar oluşma zaman içinde imkanları olan bir telefondu. Sanıyorum Huawei de bundan dolayı dışa katlanabilir telefonlardan vazgeçmeye başladı. Ama o telefonların da avantajı şuydu. Tabii dışa katlanabilir bir yapısı olduğundan dolayı onlardaki menteşe sistemi bambaşka bir menteşe sistemi vardı ve şu anda özellikle içe katlanabilen arkadaşlar telefonlardaki oluğun dışa katlanabilir telefonlarda sıfır olduğunu o zamanlar görebiliyorduk. Umarım Huawei arkadaşlar dışa doğru katlanabilen telefonlarına da yine devam eder diye umut ederek incelememize devam edelim. Ama bir Huawei açıkçası telefon ya da herhangi bir Huawei ürün satın aldığınızda bakın satın aldığınız bazı şeyler var. Şimdi bu satın aldığınız bazı şeylerin başında kesinlikle mükemmel bir kullanıcı deneyimi geliyor. Bununla beraber mesela bu telefonun katlanabilir telefon pazarındaki en önemli özelliklerinden bir tanesi, en önemli farklarından bir tanesi en ince olması mı, en hafif olması mı, en sağlam olması mı? Tüm bunlar değil. Peki ne? Bakın katlanabilir telefonlara genel olarak baktığınızda katlanabilir telefonlar aslında markaların en pahalıya sattıkları telefonlar olmasına rağmen kamera tarafında hep geride kaldıklarını görürsünüz. Şimdi marka isim veremiyorum ama mesela bir markanın katlanabilir telefon pazarındaki arkadaşlar en tepedeki telefonunun bundan tam 6 yıl önceki arkadaşlar 64 megapiksel telefoto kamerasına sahip olduğunu görebilirsiniz. Ya da bir başka markaya baktığınızda orta segment telefonlar kullanmış olduğu 8 megapiksellik geniş açı sensörü yine amiral gemisi gibi görünen katlanabilir telefonda kullandığını görebilirsiniz. Huawei ise kesinlikle böyle yapmıyor. Bugün açıkça söyleyebilirim ki katlanabilir telefon pazarındaki en iyi kamera donanımına sahip olduğunu bu telefonun rahatlıkla ifade edebiliriz. Zaten bunu örnek görsellerle de sizlerle paylaşacağım. Konumuz bir Huawei telefonsa sizlerden gelen ilk soru arkadaşlar şu oluyor. Bu telefonda Google kurabiliyor muyum? Bu telefonu ilk aldığım zaman kurulumunu nasıl yapmam lazım? Bunu soran çok fazla insan oluyor. Belki marka tarafı bunu soran insanların olmadığını düşünüyor olabilir <laughs> ama arkadaşlar bunu gerçekten de çok fazla soran insan var. Huawei Mate X7 aldığınızda, eve geldiğinizde ve kutuyu açtığınızda ilk kurulum nasıl yapılır? Google uygulamaları nasıl kurulur? Bunları size net bir şekilde anlatalım ve daha sonra incelemeye öyle devam edelim. Arkadaşlar tabii Huawei telefondan bahsediyorsak birçok insan bana şunu soruyor. Bu telefonu ben ilk nasıl kurarım? İlk aldım bu telefonu, ne yapmam lazım diyen hala birçok insan var. Dilerseniz hemen telefonumuzu bir açalım. Direkt olarak logomuz bizi karşılıyor, Huawei yazısı ve daha sonra dil seçimini yapacağız ve devam edeceğiz. Ben bunları tek tek sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu telefonu aldığınız zaman neler yapmanız lazım, neler etmeniz lazım?
Detaylı bir şekilde görebileceksiniz. EMUI arayüzüyle beraber geliyor ve hemen aşağıya doğru inip Türkçeyi buluyorum. Evet, Türkçe arkadaşlar burada. Hemen Türkçe'ye bastım ve başlayın dedi. Direkt olarak başladım. Bölgem tabii ki Türkiye. Kabul et ve devam dedim. Şimdi sim kartı atlıyorum. Wi-Fi seçmem gerekiyor. Hemen Wi-Fi'ye bağlanıyorum. Şu anda kendi Wi-Fi ağıma hemen bağlan dedim ve direkt olarak bağlanıyorum. Daha sonra tabii ki hesabımı girmem istenecek. Hesabımızda ben bir Huawei hesabım tabii ki benim var. Parmak izi kimliği, yüz tanıma ve kilit ekran şifresi diyor. Hemen dilerseniz bunları ayarlayalım. Parmak izi kimliğini ayarlayalım. Arkadaşlar 6 haneli bir pin istiyor. Fakat ben bunu direkt olarak değiştirip desen yapmak istiyorum arkadaşlar. Ve desenimi seçiyorum. Desenimi seçtikten sonra bitti diyorum. Ve daha sonra da parmak izim arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi bakın bu şekilde. Başlat dediğim zaman da bakın şu anda parmak izimi gördüğünüz gibi bak daire şeklinde kaydırın diyor parmağınızı. Her yere gelmesini istiyor bakın gördünüz mü? Ve nihayet başarıyla kaydedildi. Tamam diyorum. Yüz tanıma yapılsın mı diyor. Hemen yüz tanımaya tıklıyorum ve daha sonra başlat diyorum. Ve şu anda yüz tanıma da bitti. Eğer telefonu çocuğunuz kullanacaksa ebeveyn kontrolünü açma imkanına da sahipsiniz. Huawei kimliğimi buraya girmem isteniyor. Eğer Huawei kimliğiniz yoksa bakın burada arkadaşlar kimliğiniz yok veya şifrenizi unuttunuz diyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Ama benim gibi bir Huawei kimliğiniz varsa da direkt olarak buraya mail adresinizi, telefonunuzu ya da giriş kimliğinizi yazarak ve daha sonra şifrenizi de yazarak oturum açıyoruz. Ben hemen oturumumu açayım. Arkadaşlar tabii benim bir sürü Huawei ürünüm olduğu için bunlardan bir tanesine bildirim gönderdi. Fakat sizin olmayabilir. Ben diğer doğrulama yöntemlerini seçerek bakın direkt olarak SMS olarak gelmesini istiyorum arkadaşlar doğrulama yönteminin ve izin ver diyorum. Ve şu anda doğrulama kodum geldi. Hemen bakıyorum. Şu anda doğrulama kodumu da girdiğim zaman arkadaşlar Huawei hesabıma giriş yapmış oluyorum. Dilerseniz başka bir cihazdan veri aktarabilirsiniz. Atıyorum bir iPhone'unuz var ya da bir Android telefonunuz varsa arkadaşlar rahat bir şekilde diğer cihazdan verilerinizin hepsini buraya aktarabilirsiniz. Ya da Huawei ürünleri kullanıyorsunuz. Bulutta bir arkadaşlar yedeğiniz varsa ki benim var. Buradan da geri yükleme yapabilirsiniz. Ama ben bunu yeni bir cihaz olarak kurmak istiyorum. Sizlere göstermek açısından. Gezinti hareketlerini arkadaşlar seçebiliyorsunuz buradan. Ve daha sonra bitir dediğim zaman bakın App Gallery bunları yüklesin mi diye soruyor. Açıkçası burada istediğim tek bir şey var. O da TikTok olabilir. Ve şu anda telefonumuz arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt olarak kuruluyor. EMUI 15'te beraber geliyor ve daha sonra direkt olarak şimdi dene diyorum. Telefonum bakın şu anda gördüğünüz gibi açıldı. Hemen hatta şöyle arkadaşlar iç ekranı da bir açalım. Wow. <laughs> Mükemmel görünüyor. Bu arada kat izinin yani neredeyse görünmemesiyle ilgili de bir şey söyleyemiyorum. Hakikaten çok başarılı bu anlamda. Yani menteşe sistemi bugüne kadar gördüğüm en iyi menteşe sistemlerinden bir tanesi. Kat neredeyse yok diyebilirim. Hakikaten bu anlamda da çok başarılı. Şimdi diyeceksiniz ki peki abi bu telefona ben atıyorum Google kurmak istiyorum, Gmail kurmak istiyorum. Ne yapacağım? Arkadaşlar bakın hiçbir şey yapmıyorsunuz. Gbox, Gspace adlı uygulamaları falan hiçbir şekilde kullanmıyorsunuz.
Direkt olarak App Gallery'e giriyorum. Ve daha sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi App Gallery'e giriş yapmış oluyorum. Bakın yeni bir versiyon gelmiş. Bunu mutlaka update edin ve öyle devam edin. Ben de update ettikten sonra devam edeceğim. Arkadaşlar App Gallery kendisi hemen güncelledi ve tekrar giriyorum. Hemen şuraya mesela Gmail yazmak istiyorum. Direkt olarak Gmail yazıyorum abi. Gmail'e ihtiyacım var çünkü. Bakın Gmail yazdım. Yükle çıktı. Yükleye tıkladım. Şu anda direkt olarak yüklemeye başladı. Şu anda gördüğünüz gibi Gmail arkadaşlar bu telefona yüklenmeye başladı. Huawei App Gallery'e giriyorum. Ya yapacağımız şey çok basit. Hemen bak buraya Google yazıyorum abi. Tamam mı? Google'ın kendi uygulamasını indirmek istiyorum. Ara diyorum arkadaşlar. Bakın ara çıktığım zaman hatta bak bunu indiriyorum. Durdurdum arkadaşlar. Bunu arkadaşlar yüklemeye başlıyoruz. Bak Google Chrome var. Buradan hemen direkt olarak bak bunu da yükle diyorum. Burada direkt olarak bunu da yüklemeye başlıyor. Hatta mesela Google Maps yazalım ve aratalım abi Google Maps'i de. Bak Google Maps de şu anda arkadaşlar çıktı. Google Maps de şu anda gördüğünüz gibi direkt olarak yüklemeye başladım. Hatta Google, madem Google olayına girdik, Google Drive'da yükleyelim. Google çünkü kullandığımız uygulamalardan bir tanesi. Bakın Google Drive'e şu anda tıkladığım zaman gördüğünüz gibi Google Drive'da çıktı. Bak burada iki tane uygulama görüyorsun. Bak bir tane yukarıda uygulama, bak bir tane de burada feragatnameli bir uygulama var. Burada arkadaşlar bakın bunu yükleyeceksiniz. Yukarıdakini yükleyeceksiniz. Zaten burada aşağıda olan arkadaşlar daha böyle köşeli bir uygulama. Sizin direkt olarak Google, özür dilerim, Huawei'in App Gallery'sinden bunları yükleyebilmeniz için arkadaşlar bakın şunu yukarıdan yüklemeniz lazım. Zaten direkt olarak bak yükleme başladı. Şu anda uygulamaları tek tek yükleyeceğim ve ana sayfaya eklenecek. Daha sonra bunların tek tek kurulumunu gerçekleştireceğim. Yani yapmanız gereken şey arkadaşlar çok basit. Burada zorluk, herhangi bir zorluk falan filan kesinlikle yok. Bir şey uygulama yüklemenize gerek yok. Daha önce hatırlayacaksınız G-Space, G-Box gibi uygulamaları artık yüklememize hiçbir şekilde gerek kalmadığını söyleyebilirim. Ve şu an mesela Google hemen geldi. Google'a tıklıyorum arkadaşlar. Tabii ben Gmail'imi girdiğim için bak böyle de bir güzellik var. Ben az önce yani Gmail'i çekemedim arkadaşlar. Gmail'ime, kendi Gmail'imi girdim ve bak direkt olarak burada şu an Google'a geldiğim zaman kendi Gmail hesabımla bakın arkadaşlar buradayım. Herhangi bir kurulum yapmama gerek yok. Sadece bir kez bakın, bir kez burada Google'u, yani özür dilerim Gmail'e kendi mail adresinizi kurmanız diğer uygulamaların da arkadaşlar direkt olarak sizin hesabınızda çalışmaya başlaması anlamına geliyor. Bunu da söylemiş olalım. Burada da arkadaşlar kendi hesabınızda yine bunu kullanma imkanı sahipsiniz. Bakın Google Chrome da geldi. Hemen Google Chrome'a tıklıyorum. Hemen şu an Google Chrome kendisi direkt olarak açılıyor ve şu anda gördüğüm kendi mail adresimle beraber açılıyor. Devam et diyorum arkadaşlar. Kabul ediyorum. Daha fazla diyorum. Anladım diyorum arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi yine kendi hesabımla bakın arkadaşlar direkt olarak Google Chrome'da burada kullanılabiliyor. Bu konuda da en ufak bir şekilde sorun yaşamayacağınızı net bir şekilde söyleyebilirim. Bununla beraber YouTube'u da bekliyorum arkadaşlar. YouTube'da geldiği zaman hemen YouTube'u da size göstereceğim. Bu arada YouTube'u kurmuş muyduk? Tabii kurmadık galiba YouTube arkadaşlar. <laughs> YouTube bekliyorum ama Sanki çok bekleyecekmiş gibi hissettim abi. Bak direkt YouTube yazıyorum. Aratıyorum abi. Bakın aynı şey tekrar çıkıyor. Görüyor musun? Bak burada hemen yükle diyor. Bunu da indir diyor. Bak yükle diye tıklıyorum abi. Direkt olarak yüklüyorum. Bak Google Drive'da geldi. Bak hemen bitti diyorum. Önemli değil. Açılması. Şu anda YouTube yükleniyor. YouTube yüklensin ve ben bu arada yüklenen mesela hemen Google Maps'e arkadaşlar giriyorum. Bak Google Maps'te yine her zaman koyu tema ile kullanalım arkadaşlar. Bunda bakın gördüğünüz gibi yine kendi mail adresimle beraber buraya geliyorum ve şu anda gördüğünüz gibi direkt olarak benim yerimi burada bulabiliyor. Bunu da söylemiş olalım. Google Drive kullanılıyor mu? Tabii ki Google Drive'da kendi hesabımla arkadaşlar bunu da burada kullanabiliyorum. YouTube'da direkt olarak arkadaşlar yüklendi ve yüklensin mi diyor. Yükle dedim. Şu anda yüklendi. Aç dedim arkadaşlar YouTube'u da ve şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar YouTube'u da yine kendi arkadaşlar bakın hesabımla volkanmanav@gmail.com'la arkadaşlar direkt olarak açabiliyoruz. Yani bana lütfen şunu artık sormayın. Abi ben bu telefonu alacağım. İşte Google var mı yok mu diye sormayın. Arkadaşlar Google'u hiçbir şeye ihtiyaç duymadan bakın. Hiçbir uygulamaya ihtiyaç duymadan sadece App Gallery üzerinden kullanabiliyorsunuz. Sizlerin yine merak ettiği konulardan bir tanesi de tabii ki arayüz performansı. Bildirimler geliyor mu? Sosyal medya uygulamaları nasıl kullanılıyor? Banka uygulamaları çalışıyor mu? Tasarım tarafı nedir? Yatay modda kullanım nasıl oluyor? Sizlerden gelen soruların arkadaşlar ana temaları bunlardı. Tüm bunları bir araya getirdim ve tüm bunlara cevap verdiğim bir videoyla incelememize devam edelim. Arkadaşlar Huawei Mate X7'nin şöyle bir arayüzünü size göstermek istiyorum. Şu anda ben böyle bir arayüz kullanıyorum. Bunu Asildora seçti. <laughs> Hakikaten çok da güzel görünen bir arayüz. Tabii parmak izi okuma sensörümüz var hemen şurada. Bakın parmak izi okuma sensörüne bastığım zaman şu şekilde hemen çalışıyor. Yan tarafa parmak izi okuma sensörü gömülmüş. Ama tabii ki bunun haricinde yüz tanıma var mı? Tabii ki yüz tanıma da şu anda gördüğünüz gibi direkt olarak çalışıyor. Bak tekrar yapayım. Hiçbir şekilde sorun yaşamayın arkadaşlar. Yüz tanımada ya da parmak izi okuma sensörü tarafında bir sorun yok. Takdir ederseniz zaten bu bir amiral gemisi ve bu telefonda zaten biyometrik tarafta bir sorun olacağını asla düşünmezdik. Tabii ki ön ekran var. Ön ekran ya bildiğimiz bu uzaktan kumandalar. <laughs> Biliyor uzaktan kumanda gibi telefonlar vardı bir dönem hatırlayacaksınız. Onlardan tabii ki değil. Tek elle kullanım için mükemmel rahat bir ekran arkadaşlar. Bunu çok net söyleyebilirim. Fakat benim açıkçası göstermek istediğim şey tabii ki bu telefon alameti farikası olan iç ekran. Bakın arkadaşlar iç ekran şu. Yani bunun yani şeyi ne derler ona çentiği, oluğu abi bu kadar. Bunu söyleyeyim. Ya bana sorarsınız gayet iyi bir burada şey var. Yani mükemmel bir arkadaşlar menteşe sistemi yapılmış. Yeni nesil bir menteşeyle beraber geliyor ve şu anda da gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde oluk burada göremiyorsunuz. Özellikle bir şey izlediğiniz hatta bakın açalım. Yine benim Huawei videolarımdan birini hemen şöyle açalım arkadaşlar. Bakın şu anda görüyorsunuz. Hemen şöyle yapalım. Bakın şu anda oluk sizi kesinlikle rahatsız etmiyor abi. Net bir şekilde söyleyebilirim. Bakar mısınız? Oluk bilmiyorum hani sizi rahatsız ediyor mu? Beni asla rahatsız etmiyor. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Herhangi bir şekilde oluğun varlığı, yokluğu bende hiçbir hissiyat bırakmıyor arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söylemem lazım. Burada oluk özellikle sorun yaratır mı diye soranlar için hani bunu da göstermiş oldum. Oluk tarafında gerçekten Huawei çok başarılı bir işe imza atmış. Tabii az önce de söylemiş olduğum yeni nesil menteşe sistemi sayesinde arkadaşlar. Bu arada telefonda gerçekten de çok aşırı derecede ince. Sadece açıldığında 4.5 mm kalınlığa sahip. Kapandığında da 9.2 mm kalınlığa sahip ve gerçekten tek elle falan kullanım için de oldukça ideal arkadaşlar. Bu konuda en ufak bir şekilde sorun yaşamayacaksınız.
Şimdi çoklu uygulama kullanımını göstereyim arkadaşlar size. Hemen telefonu açıyorum. Bakın buradan yan taraftan tutuyorum. Mesela yan ne açalım abi burada? Mesela buraya abi galeriyi ekleyelim. Tamam. Daha sonra burayı açalım. Bir üçüncü parti bir uygulamayı, hatta Google uygulamalarından bir tanesini açalım abi şimdi buraya hemen. Mesela Gmail abi ekleyelim. Gmail'i tutuyorum. Buraya ekliyorum. Şu anda görüyor musunuz? Bakın burada galerim var. Burada da şu an gördüğünüz gibi şeyim var. Yani mailim var. Bak bunları bu şekilde kullanabiliyorum. Şimdi bunu bu şekilde kullanabilirken hemen bakın buradan bunu geliyorum abi. Biraz bakın böyle yaklaştırıyorum. Bakın yaklaştırınca aslında tam ekran açılıyor. Fakat bakın burada diğer arayüzü de arkadaşlar bakın burada görebiliyorum. Yani diğer uygulamayı da burada görebiliyorum. Bakar mısın? Mesela bunu da böyle yapmışlar abi. Bak ya çok güzel olmuş ya. Yani inanılmaz güzel. Bak bu şekilde görüyor musunuz bak? Bugüne kadar açıkçası böyle bir arayüz görmemiştim bak. Buradan tutuyorum abi. Bak. <laughs> Hakikaten çok güzel yapılmış. Çok güzel düşünmüş bir ayrıntı. Bakın işin sihri de tam olarak burada başlıyor. Son uygulamalara giriyorum abi. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi direkt olarak iki uygulama aynı anda pencerede arkadaşlar bize gösteriliyor. Yani farklı farklı uygulamaları açıp son uygulamalardan direkt olarak onlara ulaşma imkanına yine burada sahipsiniz. Tabii bir katlanabilir telefon alıyoruz. Katlanabilir telefon alırken en önemli şeylerden bir tanesi tabii içerik izleme deneyimi. Mesela bakın bir tane içeriğimizi hemen açalım. Daha şöyle biraz geri aldım. Bak mesela şimdi bunu ben ne yapıyorum abi? Bu şekilde yaptığım zaman bak şu anda gördüğünüz gibi tam ekran arkadaşlar. 1.8'de arkadaşlar tam ekranda bunu izleme deneyimine sahip olabiliyorum. Yani illaki 16.9'da izlemek zorunda değilim. Biraz daha yaklaşarak tam ekran deneyimi kesinlikle arkadaşlar sağlayabilirim. Bununla beraber bence yine güzel özelliklerden bir tanesi. Madem daha şöyle gösterirsem bence daha net olacak. Bakın gördüğünüz gibi genellikle bu şekilde video izleme imkanına sahipsiniz. Yani bunu bir yere koyduğunuzda video izleyebilirsiniz. Ve burada bakın hızlı ayarlarda kalite, ileri alma, bakın geri alma, bunların hepsini buradan kullanabiliyorsunuz. Ama hem arkadaşlar video izleyeyim hem de videoya gelen yorumları okuyayım derseniz arkadaşlar bakın buradan yorumları da tek tek okuma imkanına gerçekten de sahip olabiliyorsunuz. Bence çok ama çok güzel. Özellikle katlanabilir telefonların bu şekilde kullanılabilmesi tek kelimeyle muhteşem. Bakın hatta şöyle göstereyim. Bunu bu şekilde tam ekran yapıp daha net bir şekilde aşağıda yorumları okuma imkanına yine sahipsiniz. Gerçekten de çok güzel düşünmüş ayrıntılar var. Bu anlamda kullanım çok ama çok rahat. Hatta madem böyle kapattık bak şunu da göstereyim. Mesela direkt olarak ben notlar uygulamasını açtım ve burada bir yazı yazmak istiyorum. Bak buraya tıkladığımda direkt olarak arkadaşlar klavye burada açılıyor ve gerçekten de sanki masada bir klavye varmış gibi, klavyeyi sanki fiziki bir klavye varmış gibi klavyede yazı yazmaya başlayabiliyorum. Bunlar da özellikle katlanabilir telefon alan insanların hayatını kurtaracak detaylar diye düşünüyorum. Bu telefonda arayüz tarafına gerçekten de mükemmel bir deneyim sunuyor. Şimdi bakın arkadaşlar, ben bir Android yazılımcısıyım. Uzun yıllar bu işi yaptım ve bu telefonun da kaynak kodlarına girmeye çalıştım. Fakat arkadaşlar denediğim tüm yöntemlerle bu telefonun kaynak kodlarına maalesef ulaşamadım. Şimdi görünen şey şu. Eğer bir arkadaşlar benchmark yazılımıyla bu telefona bakarsanız bu telefonda gerçekten de Android 12 olduğunu görebilirsiniz. Fakat telefonun arkadaşlar en son güvenlik güncellemelerinin yüklendiği tarihe baktığımızda ise 1 Ocak 2026 tarihinde bu telefonun Android güvenlik güncellemeleri aldığını görüyoruz. Peki bu mümkün mü? Bakın şimdi yan tarafta size elimde Android 12 kullanan bir telefona ait ekran görüntüsü var. Peki ne zaman Android güvenlik güncellemesi almış? 5 Ekim 2022 tarihinde en son güncellemeyi almış. O tarihten beri herhangi bir şekilde güvenlik güncellemesi bu telefon almıyor. Google tarafına baktığımızda ise iş burada daha da karmaşık bir hale geliyor. Zira Google'ın kaynak kodlarına indiğimizde Google diyor ki ben Android 12'ye en son güvenlik güncellemesini Mart 2025 tarihinde verdim diyor. Oysa ki bu telefonda 1 Ocak 2026 tarihi itibariyle Google tarafından sunulan Android güvenlik güncellemeleri bulunuyor. Peki bu telefon Android 12 ise bu telefon bu güncellemeleri nereden alıyor? Telefonun Android 12 güncellemesine sahip olup olmadığını açıkçası bilmiyorum. Fakat ortadaki durumlar bunlar. Bu telefonda Android 12 var demek ne kadar doğru bilemiyorum. Bunları da sizin takdirinize bırakıyorum. Ama şunu söylemeden de geçmeyelim. Harmony OS işletim sistemini tabii ki tabletlerimizde kullanıyoruz. Ben uzun zamandan beri kullanıyorum ve Harmony OS 5 ile beraber gerçekten yani işletim sistemi başka bir seviyeye geldi. Huawei'in artık bir an evvel telefonlarında Harmony OS işletim sistemini mutlaka mutlaka bizlere sunması gerektiğine de şiddetle inanıyorum. Şimdi bu telefonda tabii ki soranlar var. Performans tarafında nasıl bir performansa imza atıyor diye. PUBG deneyimim var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem ayarların nasıl açıldığını göstereyim hem de oyun içindeki performansı da arkadaşlar birebir görün ki kafanızda oyun tarafında ya da bu telefonun genel performans tarafında en ufak bir soru işareti kalmasın. Bu arada tabii ki arayüzden bahsettik ve bu telefonun arayüzünden bahsederken de oyun deneyimini sizlerle paylaşmak istiyorum. Hatta biraz daha böyle ekranı arkadaşlar parlaklığını açalım ki siz de daha iyi görebilin. Bakın şu anda arkadaşlar ekran bu şekilde görünüyor. Fakat iç ekrana da direkt olarak gördüğünüz gibi geçiş yapabiliyorum. Böyle bir ekranda oyun oynama deneyimi tek kelimeyle muhteşem. Ama sadece böyle oynamak zorunda değilsiniz. Eğer bu şekilde oynamak isterseniz de şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar ekranlar arası geçişinde oldukça smooth, rahat ve sorunsuz bir şekilde işlediğini şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar rahat bir şekilde söyleyebilirim. Arkadaşlar bu arada oyun tarafında ayarları da size göstereyim ki burada kafanızda bir soru işareti kalmasın. Bakın grafikleri süper akıcıya aldım ve burada da aşırıya aldığım zaman 60 FPS'te arkadaşlar bu oyunu rahat bir şekilde oynayabiliyorum. Bunun da altını çizmiş olalım. Biraz oyun oynayayım ve oyun içi görüntüleri de sizlerle paylaşacağım. Siz de oyun içinde nasıl bir performansa imza atıyormuş telefon, bunu kendiniz spesifik olarak net bir şekilde görebileceksiniz. Bu arada oyun içindeki görüntüleri arkadaşlar sizlerle paylaşırken biraz işlemciden de bahsetmek lazım. Çünkü yeni nesil bir işlemci var. Kirin 9030 Pro ile arkadaşlar bu yeni nesil telefon bizlere sunuluyor. Burada 9 çekirdekli bir yapı var. Bir tane süper çekirdek yapılmış arkadaşlar. 2.75 GHz'de çalışıyor. Bununla beraber 4 tane 2.27 GHz'de çalışan arkadaşlar performans çekirdekleri var ve 4 adet de 1.72 GHz'de çalışan ya da o hızlara kadar çıkabilen desek daha doğru olacak bir çekirdek kümesi var. Dediğim gibi 9 çekirdekli bir yapı. Maleoon 935 GPU var. Biliyorsunuz bu GPU da tabii ki Huawei tarafından geliştirilen çok özel bir arkadaşlar GPU. Bizim kullanmış olduğumuz telefonda 512 GB hafıza ve 16 GB da sistem belleği var. Muhtemelen Türkiye'de satılacak olan model de budur diye tahmin ediyorum.
UFS tarafında ise bir yerde okudum UFS 4.0 yazıyor, bir yerde UFS 4.1 yazıyor. Ama UFS 3.1 desteğine sahip olmadığını söyleyeyim. UFS 4X desteği var dersek herhalde daha doğru bir sonuca imza atacak diye tahmin ediyorum. Oyun içindeki performans da tam olarak budur. Özellikle ekran açık bir şekilde muhteşem bir oyun deneyimine sahip oluyorsunuz. Kafanızda bu telefonun performansı ile ilgili en ufak bir soru işareti kalmasın. Çünkü muhteşem bir performans bu anlamda da bizlere sunuluyor. 60 FPS'te PUBG gibi bir oyunu çok rahat bir şekilde, çok akıcı bir şekilde oynayabiliyoruz. Gelelim kamera performansına. Kamera performansına geldiğimiz zamansa tüm katlanabilir telefondan, şu anda pazarda bulunan tüm katlanabilir telefonlardan çok daha iyi bir arkadaşlar kamera performansı olduğunu söyleyelim. Özellikle bu telefondaki bu kamera performansı arkadaşlar değişken diyaframla beraber bizlere sunuluyor. Bu değişken diyafram f1.5 ile f4.0 aralığında çalışıyor ve fiziki anlamda diyafram değiştirilerek en doğru bokeh sonuçlarını almamız sağlanıyor. Bunu da şu anda açıkçası mobil pazarda yapan sadece Huawei var. Ana kameramız 50 megapiksel değerinde ve az önce de söylediğim gibi f1.5 ile f4.0 aralığında çalışabiliyor. 24 mm odak uzaklığına sahip ve 1/1.28 inçlik arkadaşlar yeni nesil 50 megapiksel sensörden bahsediyorum ve tabii ki OIS desteği de var. OIS desteğiyle beraber EIS desteğinin de arkadaşlar bu telefonda olduğunu yine altını çizelim. Bununla beraber 50 megapiksel f2.2 diyafram değerine sahip bir adet periskop kamerada yine bu telefonda yer alıyor ve bu kamerada arkadaşlar 81 mm odak uzaklığı ile beraber geliyor. Bu sayede 3.5x optik zoom da tabii ki telefonda yapabiliyoruz ve takdir edersiniz ki periskop kamerada OIS desteği olduğunun altını çizelim. Özellikle bokeh ve portre fotoğraflar çekerken arkadaşlar periskop lense geçiş yaptığınızda mükemmel fotoğraflara imza atabileceksiniz. Zaten örnek görsellerde de sizlerle paylaşıyorum. Bununla beraber tabii geniş açı tarafa baktığımız zaman da 40 megapiksellik çok özel bir sensör yer alıyor. Bu sensör f2.2 diyafram değerine sahip ve 13 mm'de odak uzaklığı ile beraber geliyor ve bundan dolayı da arkadaşlar herhangi bir şekilde balık gözü efekti falan oluşturmadan mükemmel fotoğraflar çekilebilmesini sağlanıyor. Geniş açı tarafta 120 derecelik bir geniş açı sensör var ki gerçekten de çok ciddi bir geniş açı. Özellikle tek elle arkadaşlar geniş açı fotoğraflar çekiyorsanız parmağınız kadraja girebilir. O kadar geniş bir açıdan bahsediyorum. Bununla beraber telefonumuzda lazer odaklama, renk spektrum sensörü falan da yer alıyor. Ve bu sayede en doğru renkleri de yine Huawei bizlere arkadaşlar sunuyor. Bakın bu telefonun bence en güzel özelliklerinden bir tanesi şu. Şimdi bu telefonun tabii ki ön kamerası var. Fakat ben bu ön kamerayı kullanmak istemiyorum da selfie kamerası olarak arkadaşlar bu telefonu kullanmak istiyorum derseniz şurada hemen ekran arkadaşlar özelliği var. Oraya tıkladığım zaman zaten direkt olarak çevir diyor ve bakın şu anda arka kamerayla, tamam mı? Kendimi çekebiliyorum abi. Bak, arka kamerayla şu anda bu şekilde kendimi çekebiliyorum ve kendimi arkadaşlar bu şekilde görebiliyorum. Yani siz ön kamerayı kullanmadan da selfie çekebilmeniz mümkün olur. Bence katlanabilir telefonların herhalde en önemli özelliklerinden bir tanesi budur. Bu telefonda da tabii ki bu özellik yer alıyor.
O yüzden kamera tarafında ön kamerada şu var demek ne kadar doğru bilemiyorum ama ön kamera tarafında da 8 megapiksel arkadaşlar ekran içinde ve 8 megapikselde ön ekranın yine içine gizlenmiş bir arkadaşlar selfie kamerayı görebiliyoruz. Bu telefonun bence yine en önemli özelliklerinden bir tanesi Bluetooth 6.0 olması. Şimdi Bluetooth 6.0 çok yeni bir teknoloji. Genelde biz Huawei telefonlarda bunları çok fazla göremezdik eskiden, hatırlayacaksınız. Bluetooth 5.2'ler, 5.1'ler falan kullanılıyordu. Fakat buradaki bence Huawei galiba sertifikasyon sorununu tamamen aşmış ve son gelen ürünlerin birçoğunda Bluetooth 6.0 desteğini görüyoruz. Şu anda muadili olan hiçbir üründe de Bluetooth 6.0'ı göremezsiniz. Bence bu da yine bu açıkçası telefonun önemli artılarından bir tanesi. Gelelim ekran tarafına. Ekran tarafına geldiğimiz zaman tabii ki bir katlanabilir telefonun en önemli şeyi iç taraftaki ekranı. İç tarafta 8 inç boyutunda bir ekran var. Ve bu ekran arkadaşlar tek kelimeyle muhteşem görünüyor. Yani %89.6 gibi bir ekran kas oranı var. %90 diyebiliriz. Hakikaten çok ince çerçeveleri muhteşem görünüyor. İç ekranın 2210'a 2416 piksel olduğunu söyleyelim. Bu sayede 412 ppi gibi bir yoğunluğa çıkıyor ki muadili olan ürünlerden çok daha fazlasını sunuyor diyebilirim. Hatta muadili olan ürünlerden %10, %15 civarında daha fazla çözünürlük sunan arkadaşlar. Tabi bu sayede daha fazla piksel sayısına ulaşabilen bir telefondan bahsediyoruz. İç ekranda 1 milyar renk desteği var. Tabii ki 120 Hz ekran tarama hızı, 1440 Hz arkadaşlar ekran karartma teknolojisi ki bence en önemli detaylardan bir tanesi bak HDR Vivid teknolojisi de arkadaşlar şu anda bu telefonda kullanılıyor. Huawei'nin Bluetooth'taki gibi arkadaşlar burada da Vivid sertifikası ile ilgili tamamen ve tamamen tüm sorunları aştığını görüyoruz ve telefonların artık bunu da kullanabiliyor. Bu iç ekranı 2500 nits parlaklığa kadar çıkabildiğini de söyleyelim. Bu da bence çok ama çok değerli. Yani muhteşem bir iç ekranla karşı karşıyayız. Kapak ekranında arkadaşlar 2444'e 1080 piksel ve 6.49 inç boyutunda. Bence bu dış ekranla ilgili söylenebilecek herhalde en önemli şeylerden bir tanesi bu telefonun arkadaşlar. Tabii ki ön ekranı gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şey olma ihtimali söz konusu bile değil. Bu telefon ön ekranında arkadaşlar şu an hayvan gibi atmama rağmen hiçbir şey olmuyor. Çünkü neden abi? Çünkü Kunlun Glass 2 teknolojisi kullanılmış. Sağlamlık konusunda gerçekten arkadaşlar bak telefon katlanabilir bir telefon olmasına rağmen en ufak bir şekilde sorun yaşamıyor. Bunun da altını çizelim. Şimdi bir katlanabilir telefon aldığınız zaman tabii ki 3 tane ekran olduğundan dolayı yani 2 tane içeride diyebiliriz, bir tane dışarıda diyebiliriz. Bu telefonların tabii ki pil performansları en önemli detaylardan bir tanesi haline geliyor. Bakın şunu çok net söyleyebilirim. Bugüne kadar bir katlanabilir telefondan aldığımız en iyi pil performansını Huawei Mate X7'den aldık. Bu telefonda 5600 mAh pil gücü var. Ve bununla beraber kutu içinden de 66 Watt'lık hızlı şarj desteği bizlere sunuluyor. Ve bununla beraber de bu telefon 66 Watt'lık hızlı şarj desteğine sahip olduğunu belirtelim. Peki 5600 mAh pil gücü 66 Watt hızlı şarj desteğiyle ne kadar sürede şarj ediliyor?
Gelin buna yakından bakalım. Saatlerimiz 11.45'i gösterdiğinde bu telefonda %4 pilimiz vardı. Orijinal şarj aleti ve orijinal şarj kablosuyla arkadaşlar bu telefonu sadece 15 dakika şarj ettim. Saatlerimiz 12'yi gösterdiğinde telefonumuzun %47'ye kadar şarj olabildiğini gördük. Saatlerimiz 12.15'te yani yarım saatin sonundaysa telefonumuz %73'e kadar şarj olabildi. Yani yarım saatte %70 civarında şarj olabildi ki muhteşem bir değer. Saatlerimiz 12.30'u gösterdi, yani 45 dakikanın sonunda telefonumuzda %97 pili vardı. Saatlerimiz 12.40'ı gösterdi, yani sadece 55 dakikanın sonundaysa telefonumuzun %100'e kadar şarj olabildiğini gördük. Sıfırdan %100'e 50 dakikada şarj olan arkadaşlar bu telefon kendi içinde de bir rekor kırıyor diyebiliriz. Tabii ki video izleme testi de yaptım. Hakikaten şaşırtıcı bir performansa imza attı arkadaşlar. Saatlerimiz gündüz öğlen 12.41 itibariyle telefonumuzda %100 pilimiz vardı ve ben bu telefonda arkadaşlar iç ekranda otomatik parlaklıkta video izlemeye başladım. Ertesi gün sabahleyin saat 08.41'de, yani testimize başladığımızın tam 20 saatin sonunda telefonda hala %13 pil vardı. Bu bugüne kadar gördüğümüz en yüksek video izleme deneyimlerinden bir tanesi, özellikle iç ekranda. Tabii ki oyun testi de yaptım arkadaşlar. Bunu da soranlar vardır mutlaka. Bu testi takdir edersiniz ki iç ekranda yaptım. Saat 22.50'de telefonumuzun %77 pili varken bu telefonda en yüksek ayarlarda ve otomatik parlaklıkta oyun oynamaya başladım. 1 saatlik PUBG oyunun sonunda saatlerimiz 23.50'yi gösterdiğinde bu telefonda %67 pilimiz vardı. 1 saatlik sürede sadece %10 pil tüketti ki iç ekran hem şarj olma potansiyeli tarafında hem video izleme tarafında hem de oyun oynama deneyimi tarafında katlanabilir telefonlar içinde bugüne kadar gördüğümüz en iyi pil performansını Huawei Mate X7 bizlere sundu. Arkadaşlar benim bu telefon özelinde anlatacağım, söyleyeceğim şeyler bunlar. Katlanabilir telefonlar açıkçası kamera tarafında en iyi hiçbir zaman için sunamadı. Ama Huawei Mate X7 katlanabilir telefon tarafında kamera deneyimini başka bir seviyeye çıkartıyor. Bakın bu çok net. Yani hem katlanabilir telefonum olsun hem de çok iyi fotoğraf çekebileyim diyorsanız şu anda bu telefondan daha iyi bir seçenek kesinlikle yok. Ben videoyu çektiğim gün itibariyle bu telefonun fiyatını açıkçası bilmiyordum. Telefonun fiyatını muhtemelen arkadaşlar bu videoyu yayına alacağım zaman öğrenmiş olacağım. Ve açıklama kısmında hem fiyatı hem de bu telefonla yapılacak olan kampanyaları da açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Eminim bu telefona özel 99 TL öde şu kadar indirim al gibi bir kampanyada mutlaka yapılacaktır. Çünkü Huawei'de bunlara çok fazla alıştık. Belki bu telefonla beraber hediyeler de olacaktır, kampanyalar olacaktır. Bunları heyecanla bekliyoruz. Benim şimdilik anlatacağım, söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yorumunuzu bekliyorum. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.